Merhabalar, ben Ecrin. Kanalımda kitaplardan bahsediyorum genellikle. Bugün de benim için gerici, sizin için belki eğlendirici bir konu hakkında konuşacağız. Evet, çoğu ülkede yasaklanmış olan Hunting Adeline, yani Adeline'in Peşinde hakkında konuşacağız. Öncelikle Lapis Yayınları'na teşekkür ederim bana bu kitabı gönderdikleri için ve şimdi de videoya geçebiliriz. Kitap çoğu ülkede yasaklı olduğu için nasıl bir yorum yapacağımı inanın bilmiyorum. Okudum kitabı, evet. Hatta kısa bir sürede bitirdim. iki üç günde bitirdim. Kitabın puntoları küçük olmasına ve e, sayfalar arasında, yani sayfanın altında ve üstünde, solunda ve sağında çok fazla boşluk olmamasına rağmen üç yüz doksan sekiz sayfalık bir kitaptı. İlk önce zaten anlamışsınızdır ki bu kitap e, artı on sekiz yaş üzeri bir kitap. O yüzden de videoya on sekiz yaş sınırlaması koydum. Bu kitabı herkesin okumasını tavsiye etmiyorum. Hatta artı on sekiz değil de artı yirmi yaşında insanların okumasını tavsiye ederim. Çünkü kitapta e, zaten kitabı aldığınızda ya da alırsanız göreceğiniz bir önemli not kısmı var. Trigger warninglerinin yazılı olduğu bir liste var. Şimdi birinci kitapla alakalı yazar bu notu kitabın başlangıcında düşmek istemiş. Aynı zamanda e, konuyla çok alakasız ama kitaba başlarken bir çalma listesi de var. Bu arada çalma listesini çoğu arkadaşım yaptı. Gerçekten kitabı okurken güzel geçtiğini söylüyorlar. Evet, şimdi benim korktuğum kısma geçebiliriz, yani kitabın yorumuna. Kitabın konusu evet rahatsız ediciydi. Rahatsız edici kısımlar vardı ama kitapla alakalı olarak iki karakterimiz de karanlık ve psikolojileri bozuk karakterler bence. Bence gerçekten bir psikoloğa görünmeleri ve ruh sağlıklarını düzeltmeleri lazım. Kitabın konusundan biraz bahsedeceğim. Adeline adında bir kızımız var. Kendisi yazar. Parsons Malikanesine, anneannesinden kalan malikaneye tekrar taşınıyor ve taşındığında o çevredeki bir kitapçıda imza günü düzenlerken Zaid'le karşılaşıyor. Daha doğrusu karşılaşmıyor. Zaid onu görüyor ve Zaid ona aşık olup takipçisi, sapığı oluyor. Ardından kızımız sapığıyla bir hayat sürmeye başlıyor. Ama sapığı dediğim gerçekten sapığı. Bir adamla beraber eve gittiği için adamın ellerini kesip kutulu şekilde kıza gönderecek kadar bir sapık. Hatta sapık da değil, hem sapık hem psikopat. Aynı zamanda sürekli kızın evine güvenlik kameraları varken <laughs> eve girip kıza gül bırakıyor her tarafa. Yani romantik olarak nitelendirebilir misiniz bilemeyeceğim. Ama böyle karanlık öğeleri barındırmasına rağmen Zaid aynı zamanda hem sapık hem bir katil olmasına rağmen çocuk kaçakçılığını yapan insanları öldürüp çocukları serbest bırakıyor. Yani Adeline için Zaid bir kabusken başkaları için bir Kurtarıcı. Şöyle, Adeline'ın ben doğru düzgün bir psikolojisi olduğunu düşünmüyorum. Zaten kitapta da Adeline manipülatör, Zade gölge olarak geçiyor. Ve gerçekten Adeline'ın sözleri bile bunu doğruluyor. Çünkü Adeline ilk imza gününde şöyle bir cümle kuruyor. Tam net hatırlamamakla birlikte tam net söyleyeme, söyleyemeyeceğim büyük ihtimalle ama aklımda kalanı size aktarmak istiyorum. Diyor ki ben e, iyi olduğum işte insanları manipüle ederek yani yazar olduğum gibisinden bir cümle kuruyor. Gerçekten Adeline kadar manipülatif bir insan görmedim. Ayrıca e, kızımız korkudan şiddetli bir haz alıyor ve bunun için annesi yıllarca psikoloğa göndermiş kızı. Aynı zamanda malikane büyülü ve korkutucu bir malikaneyken hala kızın evde kalmaya devam etmesi insanı şaşırtıyor. Kitapla ilgili yorumlarım bunlar. Başka bir cümle kurmayacağım. Ben kitabı sevdim ama kitapla alakalı rahatsız edici yerler vardı. Onlar çıkarılsa kitabı daha gönül rahatlığıyla önerebilir, okumanızı tavsiye edebilirdim. Ama şu anda dediğim gibi kitapla ilgili çok fazla trigger warning var, tetikleyici unsur var ve e, her yaş kitlesine hitap eden bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Sonu evet çok açık uçtu. Hatta açık uçlu değil, çok garip bir şekilde ve çok hızlı bir şekilde bitti. O yüzden ikinci kitabı ben büyük ihtimalle okuyacağım. Merak ediyorum çünkü ne olacağını. Ama herkese önerebileceğim bir kitap değil. Şöyle başka bir yorumumu daha geçeyim. Kitabın çevirisi biraz e, bazı yerlerde kopukluk yaratmıştı. O yüzden çeviriden kaynaklı da kitaba bazen odaklanamadım. Umarım kitapla ilgili söylemek istediklerimi anlamışsınızdır. Genel olarak bir toplarsam bu kitabı okurken dikkat etmeniz gereken çok unsur var. Ben kitabı sevdim ama kitabı herkese önermem. Kitap travmatize edebilecek bir kitap. Eğer doğru kişiler okumazsa gerçekten travmatize olunabilecek bir kitap. Ama bu kitabın içerisinde bahsedilen ögeler bazı klasik kitapların içerisinde bile var. Sadece çok fazla betimle anlatılmadan kaynaklı kitabın sevilemeyebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda hem se- sevip hem de şunu da söylüyorum. Kitapla ilgili bazı kısımları çıkartsalardı, özellikle silahlı bir sahne var. Onu çıkarsalardı bu kitap daha güzel bir kitap olabilirdi diyebilirim. Resmen kitapla ilgili konuşurken terledim. Görmüşsünüzdür, fark etmişsinizdir. Bu kitabın yorumunu çok fazla insan istiyordu. O yüzden YouTube kanalıma çekmeyi daha uygun buldum. Sizinle bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.